Hala buradaymış.
Oo, iyi o zaman.
<clears throat> Baylar, görüyorum ki çanta güvende.
Hem de nasıl?
Aynen.
Hı hı, evet.
Peki aranızda buraya gelirken bir öldüreniniz var mı?
Merve.
Hayır mı? O halde hala bir sorunumuz var.
Ne? Dur. Ay. Ay. <laughs>
Ya ve şimdi de bizi s**meye geliyor. Yani kulağını iyi ver evlat.
Merve.
Savunma hattımızı aşmış durumda. Meslektaşlarımıza ne yaptığını görüyorsunuz. En kötüsü ise içimizden birisi olabilir. Hatta bu odada bile olabilir. Belki sen, belki de ben. Hatta belki de...